Arkadaşlar merhaba. Bundan bir sene önce, bir seneyi hatta geçti, 1,5 sene önce bizim şu aracımızla ilgili bir video çekmiştik. Buna yazılım yaptırmıştık. Ford Courier 2014 modeldi, 75 beygirdi, 100 beygire çıkarmıştık. Bununla ilgili epey sizlerden yorumlar geliyor. Epey izleyen arkadaşlarımız olmuş. Önce şunu anlatayım. O 1,5 senede ne oldu, ne değişti, ne faydasını gördük? Bir kere fevkalade arabanın çekiş gücünde fayda gördük. Araba hakikaten 100 beygir gücü ulaştı. Bu araba 75 beygirdi. Bir arkadaşımız yazmış. Bu araba 95 beygirdi, 100 yaptınız. Yalan gibi bir beyanda bulunmuş yorumlarda. Değil. Bu 75'ti. 100 oldu bu araba yazılımda. Yazılımdan sonra yakıt aynı kaldı. Yazılım düşmedi. Fakat aracın çekiş gücü rampada fevkalade yükseldi. Silkeleme hiç olmadı. Çok memnunuz. Yani Paşa Elektronik'e yaptırmıştık biliyorsunuz. Yani bu zaman içerisindeki arabada bir ne yağ ne bir yağda bir yanma, eksilme, ne bir egzozdan fazla bir yakıt, duman çıkması, hiçbir şey olmadı. Yani arabanın motoruna zarar olmadı. Zaten bu arabalarda biliyorsunuz normalde bu arabalar fabrikadan yüksek beygirde üretilir. Yazılımlarla bunlar düşürülür ki size sunulan modellerin biraz daha fiyat farkı olsun. Aslında bu araba fabrikadan çıkan orijinal şekilde orijinaline getirmiş olduk. Velhasıl yani tavsiye ediyoruz. Arabamızdan memnunuz. Bu kadar zaman için hiç bizi üzmedi. Yani tavsiyem bunu yapmanızda fayda var arkadaşlar. Arkadaşlar bu araba yaptırdığımız zaman kilometre 60.000 kilometreydi. Şu anda kilometre 87.000 oldu. Yani 30.000 kilometre yaklaştık ve bizi hiç üzmedi. Ve iyi ki yaptırmışız dedik. Çünkü daha önce bu arabayla hele yüklüyken bir rampada, bir engebeli yolda bizi çok zorluyordu. Şu anda arabamız 10 numara. Yakıt düşmesi beklerdik ama arabamızın çekişi yükseldiği için aynı yakıtı harcıyoruz. Çünkü çekiş yükseldi. Daha çok basıyorsunuz. Biraz daha süratle gitme ihtiyacını hissediyorsunuz. O yüzden aracımızda yani yakıtsal olarak inme yok. Zaten yakıt fiyatları hepimizin belini büküyor. Yapacak hiçbir şey yok. Dizel aracımız biliyorsunuz 2014 model. Evet, aracımız aynı gördüğünüz. Bu arada diğer aracımızda biliyorsunuz daha önce size gösterdik. <laughs> Onu da bir hemen kısa bir şey yapalım. Benzinde bu bizi maalesef fevkalade yüksek bir yakış sağlayan benzinde. Biz arkadaşımızın arabasıyla, bu arkadaşım İspanya arabası, benim araba. Biz her yere bununla gidiyoruz. Hem bedava benzin dizeli var <laughs> hem de çok yakış yarı yarıdan fazla. Bu arabanın da gerçi videolarını görmüşsünüzdür. Evet, bununla ilgili sorularınız varsa lütfen yazınız. Yani diyeyim yazılımdan memnunuz. Hiçbir şikayetimiz yok.
Yani Ford Courier'in hatta bakın şurada da yaptırdığımız Paşaoğlu Tuning amblemi hala duruyor. Hala duruyor. Yani tavsiyem siz aracınız 75 beygirse 100 beygire çıkarmak için verdiğimiz para o gün için çok para değildi. 650 miydi galiba İsmail? 650 Türk lirası vermiştik. Yani hadi şu anda olsun 700-800 ama verdiğiniz parayı hakikaten değiyor. Arabanın gerçek değerine ulaşmış olduk. Yakıtla ilgili sorduğunuz sorular oluyor bazen. Kaç litre yakıyor diye. Tabi bu arabayı 100 beygir yapınca arabayı biraz daha agresif kullanıyoruz. Yani daha sert, sert değil de hızlı gidiyoruz. Çünkü arabamızın gerçek gücüne ulaşmış olduk. 5.6 değerinde bir yakıt bize veriyor. Yani bu da bana göre çok büyük bir yakış değil. Çünkü arabamızın zaten kendi ağırlığı var. İçinde epey bir aletli oluyor, yüklü oluyoruz. 90 km stabil hızla gidersek de 4,5 civarlarında bize yakıt karşılığı veriyor. Bu da yani ama maalesef bazen işte uzun yolda, otobanda bunu veya acele olacağımız bir anda biraz baraja gaza basıyoruz. Basınca da her arabada olduğu gibi bunda da 5.6'ya çıkıyor. Ama yine de bana göre uygun bir şey. Bu arabaya göre, buna göre bu bizi mahvediyor. Bu 9.5 yakıyor litrede biliyorsunuz. Ama bu 5.6. O yüzden İsmail arkadaşımı çok seviyoruz. Her yere onunla gitmeye gayret ediyoruz. Evet, takipte kalın. Lütfen sorularınız varsa yazın. Başka videoda buna cevaplayacağım. Görüşmek üzere. Bye bye.